Bu zorlu challenge'ı nasıl yapacağım bilmiyorum ama bir şekilde deneyeceğim. Bu arada kayıt durduğu için buradan başlatmak zorunda kaldım. Karşı ormanı temizleyip artı olarak Zac'i de kestim. Şimdi buradan sinsice karşı ormana geçelim. Zac buralarda. Hop, bunu da aldım. Tamamdır. Şimdi Zac'e gireceğim. Zac'in E yeteneği yok diye biliyorum. Hop, buna da Q attım. Kestim bunu da. Tamamdır. Çok güzel. Şimdi buradan golemlere çıkacağım. Adamın golemlerini alayım hemen. Tak. Tak. Şimdi ufak bir base'e basalım. Adamın kurt falan tamamen geldi. Evet arkadaşlar, karşı ormana geldim tekrardan. Adam burada olmadığına göre buradaki ormanını kesiyor sanırım. Aha, yakaladım. Q attım. Ah be, tam flashladı, çok güzel. Şimdi adamın kurbağasına gideceğim. Tak. Burayı da aldım. Adam kaç level? Adam 3 level, ben 4 level'ım. Daha ormanımı almadım. Buraya hemen gank atalım. Öldüm. Yuumi de öldü benim yüzümden. Şimdi adamın red tarafı çıktı ama adam en son o taraflarda olduğu için ben blue tarafına gideceğim. Umarım yakalarım blue'da. Tak. Düz vuruşa bıraksam keserim herhalde. Aynen aynen. Tamamdır. Çok güzel. Karşı ormana biraz gideyim şöyle. Tak. Tak. Onu da alayım Q'la. Tak. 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 Kurbağası geliyor. Kurbağasını da alacağım. Adam buraya gelirse hatta onu da kesebilirim. Kurbağası çıktı. Q. Hatta bota buradan gidebilirim. Bütün ormanını temizledim adamın. Kendi ormanımı hiç almadım.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
Tak, bu ejderi de aldım arkadaşlar.
Evet, buraya gidebilirim. Adam şey yapıyor. Okey. Minyon almayacağım sadece. Red'i var mı? Red'i yok. Ha, red'ini almış, okey. Tamam, okey. Şimdi base atacağım arkadaşlar. Ya da bunu da kesebilirim base atmadan. Hatta bunu da keserim üstüne. Promosyon gelmiş. Hayır. Tam yerini ayarlayamadım ya, tüh. Sorun değil. Base atıp hemen geliyorum arkadaşlar. Tamamdır, bunu kestim. Zed burada. Şurayı hemen açalım. Zed burada. Okey. <laughs> Yaptığı şey yok. Neyse, kurbağasını aldım tekrar.
Tak, onu da kestim. Çok güzel arkadaşlar. W'yu da bastım. Hemen adamın karşı ormanını alıyorum. <laughs> Sur verdiler. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada like, yorum bırakmayı unutmayın. Bay bay.